Birisine kin, nefret, kıskançlık duyuyorsanız onun zehiri siz yutuyorsunuz, onun ölmesini bekliyorsunuz. Bu negatif duygular insan hayatını mahveden zehirler. Ben hayatta kıskançlık, kin, nefret, dargınlık diye bir şey bilmem. Para, pul, eşyanın hiçbir önemi yok. Hiçbirisini öteki tarafa götürecek değiliz. Ben zenginlikle, menginlikle hiç alakam yok. Benim evime gelecek olan insan benim için gelsin. Avizem için, kristal tabaklarım için, mutfaktaki bilmem kebaplarım için gelmesin. Öyle bir mutluluk içindeyim ki anlatamam. Onun için 85 yaşında ayağımda platin, gözüm görmüyor ama hoplaya zıplaya her tarafa koşuyorum.
Maşallah size.
Hayatı seveceksiniz. Hayat çok güzel. Hayat parayla, pulla, apartmanlarla mutlu olunmuyor. Allah demiş ki parayı siz kazanırsınız ama mutluluğu ben veririm. Doğa o kadar güzel ki sabahı, akşamı, şafak vakti o çiçekler, doğanın güzelliği. Bundan daha zenginlik ne olabilir Allah aşkına? Ben her an şükrediyorum, teşekkürler ediyorum. Ne güzel şey bu. Hiçbir şeyim de yok. Hayatta banka defteri görmedim. Güzel yavrum benim. Dünyada en önemli şey sıhhat. En önemli şey sıhhat. Ben her an şükrediyorum. Sıkıntılar insanı olgunlaştırır. Demir ateş haline gelmeden çelik olmaz.